O Ali ne oldu oğlum?
Kamerayı aç. Ne oldu lan? Aa, bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor bu da. Şuraya gir, uzağa gir, uzağa gir. Ananı sikeyim, ne oluyor? Örümcek var.
Ölmedik ki daha çünkü biz.
Oğlum ölmediysen ben nasıl duyuyorsun Ali? <laughs>
Aa lan ben git.
Serhat abim nasılım?
Alo.
Bırak beni çocuğu.
Dalayım dur. Oha!
Oğlum Gandalf.
Oha! Lan bana da zincir attı.
Silahlı gibi zincir atıyor.
Ya ne oluyor kanka ya?
Kanka.
Film başlıyor.
Işıl ışıl.
Al buraya virgül koyuyoruz ya.
Seyrettiğin daha yeni başlıyor amına koyarım.
Ananı avradını açmayın.
O hemen içeri geliyor.
Aa!
Sik.
Çıktık.
Gereksiz bir yere geldik. Şuradan içeri mi? Ananı avradını.
Ya siktir git amına.